Bu durumda ya ben S S K'dan mı emekli olayım, Bağkur'dan mı emekli olayım? S S K'dan işte üç buçuk yıl ama Bağkur'dan üç yıl önce emekli olma şansım var dediğinizde hangisini tercih edeceksiniz? Primleriniz en alttan ödenmişse şu anda Türkiye'de en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz liraya tamamlanıyor. Hem S S K'da hem Bağkur'da ama kök aylık önemlidir. Bakın kök aylığa zam yapmaya başladılar. Bağkur'un kök aylığı her zaman S S K'ya göre düşük olur. Bir de primleri yüksekten ödenmişse ve emekli aylığı yüksekse, örnek veriyorum S S K'dan hesapladığınız yirmi bin lira alıyorsunuz. S S K'dan emekli olunca yirmi bin lira alacaksınız ama Bağkur'dan belki altı ay önce S S K'ya göre daha erken emekli olabilirsiniz ama Bağkur'dan kaç lira alacaksınız? Bağkur'dan büyük ihtimalle on beş bin lira civarında alırsınız. Öyleyse S S K'dan emekli olmak belki biraz daha geç olur, altı ay, sekiz ay, bir yıl ama emekli aylığı farkı fazla olacağı için yine sizin Bağkur'u değil S S K'yı tercih etmeniz daha da önem arz eder.